Çukur yeni bölümden ilk sahne.
Çukur yeni analizle ilk sahne. Çukur yine zirvede gelecek. Aşk konularıyla Çukur heyecanı devam ediyor arkadaşlar. İki aydır Çukur'da bulunmayan Vartolu diziye giriş yapacaktır. Yamac'ın Cengiz'e yaptığı oyun Cengiz'i çok kızdıracak arkadaşlar. Evet dostlar, Erdenet'ten ölecek kişi Kulkan Erdenet'tir. Yamaç'la Vartolu'nun yapacağı işbirliği sayesinde ölecek. Öte yandan Cumali amca kimdir? Çetin Tekinur, Şener Şen. Sizce kim olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin dostlar. Ama bence gelecek isim Çetin Tekinur'dur arkadaşlar. yüzde yüz ben buna eminim. Evet dostlar, bu arada diziye Masum geri dönüyor. Kara Kuzuların Masum'u geri dönüyor. Masum Çukur'a geri dönüyor. Ve yanında Kara Kuzularla beraber Çukur'a geri dönüyor. Vartolu Yamaç'a nasıl yardım ediyorsa aynen o şekil Masum da Yamaç'a yardım edecek. Yanında olacak, destek verecek. Bu tarz videolar için, analizler için kanalıma abone olabilirsiniz aşağıdan. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.